İyi günler. Arabayla ilgili bir problem olduğunu düşünüp durdum, doğru mu?
Doğru. Biz şimdi arabayla böyle gidiyorduk. Bir anda araba tık dedi durdu. Ya biz de hiç anlamıyoruz motordan falan. Siz anlıyorsanız bir bakar mısınız?
Şimdi sorunu anlamak için birkaç soru soracağım. Tam olarak nerede arıza verdi? Sıfır yüzü kaç bunun? Jantlar alüminyum mu çelik mi? Kumaş mı? Deri kumaş karışık. Bunda A B S, E S R, E B S, ruhsatta ne diye kayıtlı bu? Bileyim de ona göre tedavi uygulayayım canım. Bunun bütün standart donanımındaki özelliklerini sayar mısın bana?
E şimdi benim anlamadığım ne alakası var?
Konuşma lan, konuşma lan. Çok biliyorduysan gelip kendin edeydin tamirini. Güvercin gibi burada çırpınmayaydın. Bas git, yürü git. Marşa bas, bin arabaya marşa bas. Öte kaykıl lan, git öte kaykıl. Seni hiç gözüm tutmadı, sende sinsilik var. Sende sinsilik var. Bas marşa.
E basıyorum.
Bas, bas, bas.
Akü bitmiş olabilir mi?
Gir içeri, benim canımı sıkma. Terbiyesiz. Sorun aküde. Panik yapmayın. Bende bir tane akü var, onu vereyim size ben. Bas bakalım şimdi. Lan vitesle kal arabayı. Adamı niye delirtiyorsunuz? Vitesle araba bırakılmaz. Baştan kural hatası yapılıyor. Tamam, herkes hata yapar. Sakin. Ben sakinim. Ben iyiyim. Ben iyiyim. Ben iyiyim. Ben sakinim.
<laughs> Çalıştı.
Hadi bakalım.
Ay şekercim benim. Şekercim.
Sakın, bana sakın beş metreden yakın yaklaşma yılan. Gözlerindeki elektrikle senin başını yakında ezerler. Yürü git. Hadi bakalım minnoşlar, Allah'a emanet olun, yolunuz açık olsun. Çık serbest.